Rıza baba, gelişme var.
Anlat.
Silah teslimatı bugünmüş.
Silahları görene kadar harekete geçmeyelim.
Nuran, benden kaçamayacaksın.
Planın ilk aşaması internet hattını kesmek. İçeri girdiğin gibi verdiğimiz cihazı bilgisayara takacaksın.
Abi polis bunlar.
Ne? Geliyoruz.
Yardım edin, bırak! At silahı polis!
Bırak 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 bırak. Bırak.
Seviyorum seni.
Lan!
Biz ne yapıyoruz müdürüm? Bana sürekli ceset topluyormuşuz gibi geliyor.
Mesut'la ikinize 2 gün izin veriyorum. İstanbul'dan çıkın, sakin bir yerde tatil yapın. Hafta sonu burada olacaksınız. İşimiz var.
Ne işi baba?
Pınar'ı istemeye geliyorlar.
Sabrın sonu selamettir Rıza Baba. Nasıl bekledim bu günleri? Bir ben bir Allah bilir.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.